Videoma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Bu video tamamen troll amaçlıdır. Benim öyle bir iddiam yok. En iyi oyuncu oldum zaten. Videodan da görmüş olduğunuz üzere çok kötü oynuyorum. Ee, videoya geçmeden önce hemen kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ta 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 ta. Oynuyor muyuz bu oyunu? Cheat. Ananı sikeyim. Al bakayım headshot'a. Al bakayım headshot'a. Bir dead. Oy! Ağla yarram. Sikiş mi yapıyoruz? Amına kodumun götümün dibine geldi. Ne var? Ok çekmiyor. Aa! Kim sürgülüyor lan onun sürgüsünü alalım. E sürgülü. Havan söndü. Aç lan aç.
This thing on your Okay, F B I.
F B I, F B I.
So why did she come in, man?
No, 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 shut up. Stop, stop. Okay, yeah, bye, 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 bye.
That shit my homies, man.
Hehe. Hehe.
I
Yeah, bro. Yeah.
Enayi. O K ne lan? Admin misin?
Next to the, the fucking.
<laughs> Yapma A K. Yapma A K. Bolt. Bir dead. İsmet beş. Ölü dört. Orada önünde adamlar var. İt. Ölüyor bir. Ölüyor iki. Sudan geliyor üç. Headshot yedi dört. Öldü git.
Hava yapma lan. Trek. Havasını keseceğim. Şimdi bu adam hiç ölmedi mi yani? Amacı o mu yani? Yapıyor muyum lan bu sporu? Ha, aman ya. Ee, beleşkil bana kaldı. Bak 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 bak, enayi bak. Enayi ya. Saf enayi amına. Ya kardeşim al onu. Dürbük. Annene postala lan onu. Dürbük anana postala. Aha arkadan bir şey geliyor.
Как выйти отсюда?
Ananı.
Как отсюда выйти?
Kanka olalım, kanka olalım Tony. Tony. Kanka kanka Tony. Kanka bak şuradalar. Burada burada. Tony!
Shall Отсюда выйти?
Tony behind. Tony behind. Tony!
Behind Turkish, Turkish, Turkish.
Amına koyayım.
Как отсюда выйти, ребят?
Tony! Tony'yi öldürdüler. Orospu çocuklar. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. Ki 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 ki. Ya skop açmadan neyse lan. Amına koyayım ölmedi. Vallahi vallahi vallahi. Neredesin Tiryaki? Burada solumda geliyor. Bir det, iki det, İsmet dört. Öl bakayım. Solumda da var bir yer. Solumda iki ikiye. Hop yaman. Yaman. What the rat? What the what? What the what?
Hop bir de iki de uman. Uman. <laughs> Oynuyoruz bu oyunu, yapıyoruz bu sporu. Amına. Am. Lan. Ah. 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 Sikeyim. Ya ben arbaletçiyim biliyor musunuz arkadaşlar yani. Yoksa var ya amına korum bunların. Topunun amına kordum yani. Bak şimdi mesela. Bak gördün mü nasıl vuruyorum scope açmadan. Öyle eşşoğlu eşek öl. Allah. Bir det. İki det. Full gear. Dead. Bir det. İki det. Ya al şunu amına koyarım, gönderirim seni. Sen de bir siktir. Yapma. Ananı sikeyim. Lan çinker annesi. Ananı sikeydim seni. Siktir git çinker annesi. Siktir git. Gelme gelme. Uf çok iyi attım, E S yedim. Hehe. Şurada da biri var. Amin ya çık artık. Aa, çıkmadı. Amına kodum dead şu ya. Öyle değil, böyle vurulur aslanım. Bak bak yukarıdan bakıyor, bak çek keltoş. Çekti crossbow'a. Bu ne? Bu ne? Bakıyor. Nasıl değmez? Selam hafız. Hello motherfucker. Na ra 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 ra. Ra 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 ra. Amınıza koymaya geliyorum. Ha, ülke. Al aslanım. Al aslanım. Al bu da sana bedava olsun aslanım. Bak bak sabit duruyor. Lak girdi. Güzeldi. Giriyorum be. Al bakayım. Önümde de göçen adam vuramıyorum. Kapanmadan vuracağım seni. Amına. <laughs> Uf şu bir. Şu iki. Aa bu da üç. Arkamdan vurma. Amına.
Aa, bu da dört. beş kilo oldu. Oynuyorum bu oyunu. Amına. D tuşum cidden basmıyor. Hayır, kilim çalındı. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Amına. Hehe, bak özel harekat gücü bu kardeşim. Oğlum her yerde adam var. Şu bir de. Hadi zıplamaya başlayalım. Zıplıyorum, hazır mısınız chat? Şu bir. A şu iki. Bak nasıl dojluyorum mermilere. Bak nasıl dojluyorum mermilere. Aha öldü bu. Öldü bu. Öldü bu. Ananı. Bak bu da öldü. Bu da öldü. Öldü öldü öldü. Öldün lan öldün. Öldün öldün. Ananı. Hı. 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 Ah! <laughs> İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Çıkar lan. Sana zıplayarak vuracağım. Çık. Çık, sana zıplayarak vuracağım valla. Pikle. Dur lan dur, böyle değil bu. İlla yanıma geleceksin. Ne oluyor? Gene Çin kerhanesi oldu bura. Aa! Aa, seni kaybetmem aslanım. Aslanım seni kaybetmem. As Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.